Ödemeyi yeni yapmıştım ki otomatın bozuk olduğunu fark ettim. Yapacak bir şey olmadığı için arkamı dönüp uzaklaştım. Tam o sırada bir adam yanımdan geçip makinenin önüne geldi. Hemen ona makinenin bozuk olduğunu söyledim ama beni görmezden geldi ve para atmaya devam etti. Ben de oradan ayrıldım. Bir saniye sonra içeceklerin düşme sesini duydum. Arkamı döndüğümde adamın iki şişe su aldığını gördüm. Hemen yanına koştum ve şişelerden birinin bana ait olduğunu söyledim. Hiçbir şey söylemeden şişelerden birini bana uzattı. O anda dün atkımı yerden almama yardım eden kişinin aynı adam olduğunu hatırladım. Ama yine tek kelime etmedi. Ben de kendi kendime söylenerek oradan ayrıldım. Ertesi gün biraz kafa dağıtmak için dışarı çıktığımda bir duvar köşesinde asılı bir tablo gördüm. Ressamdan bir cevap alabilirim diye bir not bıraktım. Arkamı döndüğümde onu yine gördüm. Tam bir şey söyleyecekken arkasından bir araba geldi. Şoför ne kadar korna çalarsa çalsın adam hiç tepki vermedi. Bunu fark edince hemen arkasını işaret ettim. Ancak o zaman kenara çekildi ve bana doğru bir işaret yaptı. İşte o an onun duyamadığını anladım. Ertesi gün bir restorana gittiğimde bir garsonun sesi dikkatimi çekti. Döndüğümde yine onu gördüm. Ancak tuvaletten çıktığımda bir kalabalığın toplandığını fark ettim. Yaklaştığımda alt katta yangın çıktığını öğrendim. Herkesle birlikte hemen dışarı koştum ama bir anda duyamayan adam aklıma geldi. Geri döndüm. Onu kolundan tuttum ve dışarı çektim. Duman çok yoğundu. Bu yüzden sahip olduğum tek atkıyı ona verdim ve birlikte aşağı indik.